Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda 7 segment displaylerle okul numaramın son 3 hanesi olan 043'ü yazacak sırayla 0, 4, 3 şeklinde yazacak devreyi kuracağım. Hazırsanız başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle ben Proteus'tan başlamak istiyorum. Proteus'umuzu açıyoruz. Şimdi size bir anlatım yapacağım. New Project yapıyoruz. Ben burada projemin adına 3x 7 segment display yazmak istiyorum. Next. Next. Bunlara bir next diyoruz. Geçiyoruz. Finish. Bizim burada öncelikle yapmamız gereken eleman seçimi. Buraya 7 segment yazıyorum. Display. Ortak anot seçeceğiz. Pardon. Ortak katot seçeceğiz. Green, blue, mavi renk seçmek istiyorum. OK. Ondan sonra resistör gerekiyor bize. Resistör de biz buradan device resistör var. Device Generic Symmetric Symbol var. Onu seçiyoruz. Bir de bize sinyal ucunu göndermemiz için gereken 2N 3904 denen bir transistörüm var. Onu seçmek istiyorum. Bipolar olanı seçiyorum. Ondan sonra PIC 16F84'ü seçmeyi unutmuyoruz. Bunu da seçtik. Bakıyorum başka eksiğimiz var mı diye. Rezistör, transistör eksiğimiz yok. Şimdi çizmeye başlıyorum hazırsanız. PIC 16 F84'ümüzü aldık. Böyle 7 segment display'den 3 tane koyacağım. Böyle biraz aşağı doğru koyacağım ki yerimiz olsun. Şu aralar biraz daha geç bırakmam gerekiyor. Şimdi buradan en üst kula RB0 bağladım. Gördüğünüz gibi şöyle çekince olacak hatta. RB 7 bağladım. RB1 bağladım. RB2 bağladım. RB3 bağladım.
RB4 bağladım. RB5, RB6. Diğer displaylerde de aynı kolları aynı yerle bağlamamız gerekiyor. Pardon, yanlış bağladım. CTRL. Bir bağlantı hatası yaptım. Bir tanesi atlamışım, düzeltiyorum şöyle. Bağlantı hatası yaptığı zaman çalışmaz sistem. Şimdi bir de 2N3904'leri koyacağım. Bir de 2N3904'lerin alt ucuna ground koyacağım. Koydum. Şimdi transistörün geri kalan bağlantılarını yapacağım. Kolektör base emitter, yani base kısmından tetiklemesini yapacak koruma direncini koyacağım. 4.7K kullanacağım.
Bağlantıların sırasını şöyle yapacağız. En baştaki yeri segmentte 0 yazacağı için ben bunu ilk sıraya koyuyorum. Yani bunun sırası önemli değil. Kodda değişebilirsiniz. Ama bu yani RA0'a bağlamak bence daha olacaktır. RA0. Yani sırayla yanması için. RA1, RA2. Şimdi bu kod çalıştığında direkt yanmayacaktır. Çünkü simülasyon kodu yok. Hata veriyor. Şimdi bizim buna kod yazmamız gerekecek. Kod yazmak için size anlatmam gereken püf noktalar var. Kodumuzu yazarken biz Notepad artı artı denen bir uygulamamız var. Bunu kullanacağız. Burada dosya yapacaksınız. Yeni yapacaksınız. Burada kodumuzu yazacağız. Bunda derleme kısmımız var. Onu göstereceğim size hemen. Bu arada yazacağım kod. Farklı kaydet yapacağız falan. Şimdi çalıştır kısmından aynen bu şekilde elimdeki kodu da göstereyim size. Şimdi kodu yazacağız. Şey derleyeceğiz. Programı derleyeceğiz. Bir aklım şey gitti. Pixi'ye gitti. Şimdi hazırsanız kodu anlatarak yazmaya başlayacağım. Ha bir de şey göstereyim size. Proteus 8 Profesyonel'de dosya konumu açıyoruz. Buradan Lab Center Electronics'e geliyoruz. Proteus 8 Profesyonel basıyoruz. Tools'a geliyoruz. MPASM denen kısım var. MPASM bin'den bu yazdığınız kodu, şu an içinde kod yüklü mesela. Bunu assemble ediyoruz. Kodda hata yok. Hata olmadı. Buna görüyoruz. Peki bu assembly dosyasındaki kodu biz nereye kaydetmeyeceğiz? C'ye kullanıyoruz özellikle. Çünkü C'de projenin hata vermemesi gerekiyor. Bakın burada kod derlemeleri var. Buraya mesela yeni bir kod dosya oluşturacağım ben. Yeni klasör ne yazayım? 7 segment yazayım. 7 segment çarpı segment x3 yazıyorum. Buraya ben yeni yazacağım kodu ekleyeceğim. Şimdi hazırsanız Notepad'den kodu yazıyorum. Öncelikle atamalarımızı yapacağız. Atamalarımızı yapacağız. List eşittir list p eşittir 16 F84A.
Port A EQ 0x05. Bunlara şeyle bakabilirsiniz tablodan. Port B EQ 0x06, tris A EQ 0x86, tris B EQ tris A burası 085, bir hata yaptım. 0x86, status EQ 0x03. Status atamasına devam ediyorum. Status EQ 0x status atamalarına devam ediyorum. Status EQ 0x03. Bir de benim sayaç ataması yapmam gerekiyor. Zaman saydırmam için. Sayaç echo 0x0C. Büyük harf yazıyoruz. Org 0 program başlat 0. Clear F port B. Port B'yi temizle. Clear F port A. Şu an yönlendirmeleri yapıyoruz. Sonra bit set F status virgül 5 bank 1'e geçtik. Clear F tris B, clear F tris A, B C C F status virgül 5, loop döngüye sokuyorum sisteme. Şimdi burada clear F tris A tris B ne yaptık? Portta tamamen adresine 0x00 atamış olduk. Çünkü yani bu output olarak kullanacağımız şey ikisine. Yani transistör kısmı output olarak kullanacağız. Segment display kısmında yani B pinleri de output, A pinleri de output kullanacağız. Loop döngüsüne soktum. Move L W 0x 3F.
Move L 0x 3F, bu bizim sıfırımız olacak. Bunu biz sıfır olarak yazacağız. Move working F port B. Bunu biz port B yazacağız. Port B'de 0 bilgisi gözükmesi istiyoruz. Move LW 0x01. Bu ne demek oluyor? Bizim transistörümüzün sinyal pinini yönlendirmesi gereken, yani açma kapama işlemi yapması için bizim bunu geri port A'ya yazdırmamız gerekiyor. Move port A. Yani port A'daki işlemle sıfırı yakmasını istiyoruz. Port A'da iki tane output çıkış olarak kullanıyoruz ve yani port A'dan biz 0x01 yani RB0'ı kullanıyoruz. RB0'dan da 0 bilgisini çıkartıyoruz. Bunu istiyoruz. Call gecikme. Sonra move LW 0x66, move working F port B. Burada da 4'ü yazdırıyorum. 043 yazdırıyorum. Burada 4 harfi, 4 rakamını yazıyorum. Sonra move LW 0x02 yani RB1'e geçtim. Bunu yine port A'ya yazıyorum. Ondan sonra yine gecikme arıyorum. Geçiş zaman gecikmesini. Call gecikme. Yine move LW 0x4F, move work F port B, move LB port A, move working F, bir hata yaptım. Move LW 0x04, yani 0x4F'te 3'ü yazdım. 0x04'te bizim RB2 pinimizi kullandığımız anlamına geliyor. Move working F port A, call gecikme, yine gecikme aradık. Sonra geri loop başladım. Döngü sonsuza kadar gitsin diyoruz yani. Ondan sonra gecikme rutinimizi ayarlıyoruz şimdi. Gecikme yazalım. Move LB Move LW 0x5F yazdım. Move working file register sayaç yazıyorum. Zaman sayacının içine atanması gereken working 0x5F yazdık. Bunu da zaman sayacı içindeki rakamı atadık. Sayacı atadık bunu. Sonra tekrar soktum. Decf decremental file skip zero yazıyorum. Decf sz sayaç virgül 1. Yani burada ne demek istiyorum? Sayacı içindeki sayıyı bir azaltarak burada işi tekrarla. Ben burada işte cycle'lar işin içine girecek vesaire. Yani decf sz sıfıra ulaşmadan sürece bir cycle veriyor. Sıfıra ulaştığı zaman iki cycle veriyordu. Öyle hatırlıyorum. Go to tekrar. Eğer yani bu sıfıra ulaşmadıysa geri tekrar et. Sıfıra ulaşana kadar tekrar yaparsın. Ta ki sıfıra ulaştı. Return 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 yap. End dedim. Yani sona gel. Şimdi bu bizim kodumuz. Umarım hata yoktur. Şimdi bir farklı kaydet yapmamız gerekiyor. Çünkü bizim bu assembly kod olarak kaydetmemiz gerekiyor. Buradan farklı kayde geldik. Microchip proje geldik. Ben buna yine 7 segment x3 yazıyorum. Ne oluyor? Burada assembly ASM file'ımız var burada. Onu seçmemiz gerekiyor. Assembly language source file var. Burada bir sürü şeyler var. Kategoriler var. Kaydettik. Şimdi bizim bu program bizim hatalı mı çalışıyor, gerçek mi çalışıyor test etmemiz için derleme yaptırmamız gerekiyor. Bunun derlemesini biz nasıl yaptırıyoruz onu göstereceğim size. Şimdi Proteus'un dosya konumunu açtık. Lab Center Eklemis'e geldik. Tools'a geldik. MPASM'a geldik. MPASM bin'e geldik. Buradan biz Browse'dan kodumuzu seçiyoruz. 7 segment x3 ASM'yi seçtik. Görüyorsunuz ASM dosyası. Assembly source. Açtım. Seçenekler belirledi. Rules file falan. Bunları değiştirmiyorsunuz. Sabit. Assembly ettik. 3 tane bir hata varmış. Bir hata gördüm. Hemen koduma geri dönüyorum. Neyi hatalı yazmışım? Ona bakacağım şimdi.
P 16F84A doğru. 0x05, 0x06, 86, status equal 0x03, sayaç equal 0x0C, org 0, clear F port B, clear F port A, bit set F status virgül 5, clear F tris B, clear F tris A, BCF status virgül 5, loop move W 0x3F port B, 0x01 port A, call gecikme 0x 0x66. Bu kod niyeyse geçmemiş demin, bir problem olmuş muhtemelen. 0x66 port B, 0x02 port A, call gecikme 0x4F port B, 0x04 port A, call gecikme, go to loop gecikme, move W 0x5F, move work F sayaç tekrar, dec F S D sayaç virgül 1, go to tekrar. Ha, go to'da bir hatamız var. Onu düzelteceğim. Onu birleşik yazacağım. Ayrı yazmışız. Go to loop orada da ya, go to'da bir niyeyse karıştırıyorum. Return end. Bu kısmı geri kaydettim. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Kodlarda bir şeyimiz olmuş bizim. Burada bir hatamız olmuş. Bir dakika. Arkadaşlar burada şimdi bir kontrol dosya oluşturdu. Bizim bundan geri silmemiz gerekiyor. Sildim. Tekrar ben bunu bir kontrol edeceğim hemen. Şimdi MPS'ın bini açtım. 7 segment x3. Assemble ettim. Bu sefer hata yok. Hatalarımızı düzelttik. Gördük çok şükür. Şimdi bizim bu kodda bakın size hemen şey göstereceğim. İçine geldik. Bakın hex file oluştu. Şimdi size döngüyü tekrar göstereyim. Microchip proje diye bir dosya oluşmuştum. Geldim. 7 segment x3. Bakın hex file'ımız var. Biz bunu niye C'ye kuruyorduk? C'ye kurmamız sebep masa üstüne bilgisayar hex'i görmüyor. Öyle bir problem var. Bundan dolayı C'ye kuruyoruz. Bakın hex file'ımız var. Şimdi Proteus'a geldik. Yaptığımız sistem içine. Ben burada program file'e geliyorum. Bu bilgisayar C Microchip'e geldim. 7 segment x3 kodu yükle.
OK dedim. Çalıştırıyorum. Bakın karıştırıyor sayılar. Ve hızlı akıyor. Bizim bunu engellememiz için ben burada şöyle bir metot izledim. 0x5F döngüsünü kısıyorum. E, şey yapıyorum. İşlemci hızla kısıyorum. 25 kHz seçtim. Bakın şimdi düzelecek. Hemen gösteriyorum. Bakın 043. Yani burada sayılarsa bir geçiş görünüyor. Ama bu geçiş gerçekte gözde bir yanlılık olacak. Yani gözünüz bunu göremeyecek. Bu biraz programsal, analizsel sıkıntı olabiliyor. Ya da yani daha iyi bir ritüel belki tutturabilir. Yani benim şu an tutturabildiğim en iyi düzen bu oldu. 043 bu şekilde gözüküyor. Yani geçişler bu şekilde. Yani programın tamamen yapılış aşaması bu şekilde arkadaşlar. Kodumu da size tekrar göstereyim. Kodumuz buydu. Biz bunları tamamladık. Kaydettik. MPAS'ını derledik. Kontrolünü yaptık. Proteus'a çizmiş olduğumuz devrenin için geldik buraya. Hex'imizi yükledik. İşlemci clock frekansı ayarladık. 25 kHz ayarladım. Ben en optimum bunu gördüm. Bunu ayarladım. Tamamladık. Ve bu şekilde bir sonuç aldım. Yani başarılı yaptığımı düşünüyorum. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İyi akşam, iyi günler dilerim.